Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün hava güzel. Yasak var. Ama tabii biz yine köpeklerimizi çıkarmak zorundaydık. Onların ihtiyaçlarını karşılamak için. Çıkmışken de şöyle biraz gezdirelim dedik. Gel bakayım oğlum bana. Tarçın. Tarçın. Gel bakayım. Gel bakayım. Sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar bugün çocuklar da var yanımızda. Hemen arka tarafımızda var. Onlar biraz köpek korkuları vardı. Bu güzellerin sayesinde e, korkularını yendiler. Bak çocukları gösterebilirsin. Çocukları. Baran. Çocukları gösterir misin? Evet. Baran. Gel bakayım. Korkuyor musun daha sen? Gel bakayım bana gel. <laughs> Evet. Baran çok korkuyordu köpekten. Hatta evden dışarı bile çıkmıyordu. Ama artık korkusunu yendi. Evet. Asil. Ya zaten bunlar yani bence saldırgan köpek diye bir şey yoktur ya. Bence yani köpeğini nasıl yetiştirirsen ya da nasıl alıştırırsan yani o şekilde oluyor ya.
Elma yiyor.
Ben bunu gördüm. Gel bakayım oğlum. Gel. Gel.
Elma yiyor nasıl dedim.
Aferin sana. Gel bakayım bana. Aa, şu güzelliğe bakar mısınız ya? <laughs> Evet. Hı hı. Kameramanım da benim oğlum Doğukan. Kameramanım oğlum Doğukan. O da köpekleri çok seviyor. Evet.
Hı.
Bugün çocukların keyfini yapalım dedik. Onlarla beraber bir video çekelim.
Hoş.
Ee, onlar da gönlü olsun. Onlar da sevinsin dedik. Evet. Bak cici kızlarımız da var burada. Bu misafirimiz. Adı neydi senin? Ela. Misafirimiz Ela. Evet. Hemen yan tarafımızda yeğenimiz İlayda var. Hemen şurada. Kameraman abimiz çekiyor. <laughs> Evet. Diğer bir yeğenimiz de burada Nehir var. Evet. Çocuklar. Gelin bakalım. Gel Baran abi. Gel şöyle bir turlayalım bakalım gel.
Oh, Baran abi.
Gel bakalım.
Sekiz.
Ne oldu? Elma bu. Ne oldu? <laughs> He, kuyruğunu mu vurdun?
Kuru.
Olsun, öyle öyle alışacağız, evet. Evet. Öyle öyle alışacağız. Evet. Evet. Bunlar da geldi. Elma var ağızlarında. Elma getiriyorlar bana. Onlar elmayı oynamayı seviyorlar. Böyle beni atsın da biz yakalayalım getirelim diyorlar.
Ben el, elmayı çok
Sen de mi çok seviyorsun? Tamam. O zaman gel bir tane elma alıp atalım. Bir tane elma alıp atalım.
çok tatlısın.
Onlar alsın bakalım. Haydi bakalım.
Baran orada bek bekliyorsun orada, tamam mı? Şimdi gelecek üzerine.
Bak ben buradayım, tamam mı?
Elahlıktan tutsana. Bak köpek düşürür de.
Çürümüş. Onda da karınca varmış. Onu da bırakalım. Baran neredesin? Al bakalım.
Eş dur.
Baran. Bu elmayı böyle at, onlar getirsin.
Hoş.
Korkma, korkma, korkma. O asil o.
Korkma, bir şey yapmaz.
Al. Al bakalım elmayı.
At bakalım.
At böyle aşağıya.
At. Bir yere at.
Aşağıya, şu taraf.
Hoş.
Şuraya.
Ay dur atın.
Şuraya at, oraya doğru. At. <laughs> Hop. Aferin. Bak gittiler, gördün mü?
Aferin sana.
<laughs>
Aferin Baran.
Dur dur, kavga yapmayın, kavga yapmayın.
Artık hep, artık hep Baran'a geliyor.
Evet, böyle böyle çocuklarla beraber oynayarak arkadaşlar böyle bunların da köpek korkularını giderip onlara da hayvan sevgisini, köpek sevgisini e, bu şekilde aşılayacağız.
Yanıma geldi. Benim yanıma geldi. Yedi.
Zaten ben seviyorum.
Bir de o da çürütmüş. Bu da çarpenden çürütmüş.
Evet.
Bana bir tane daha elma al.
Ya hep yavru ikili.
Evet.
Bu da çarpenden çürütmüş. Hoş, hoş, buna gel.
<laughs> Ay, ay.
Hoş, hoş.
Baran korkma korkma.
Buna geldi.
Baran
Olsun, üstüne geç.
Hoş.
korkma, bunlar bir şey yapmaz.
Olsun.
Buna geldi.
Evet.
Hoş, hoş, hoş.
<laughs> Evet.
Hoş. Buna geliyor.
Gel. Biraz da şurada yola çıkalım. Gel Baran.
Tamam.
Şöyle çıkalım bakalım, gel.
Asıl Tarçın burada elma yiyor hala.
Gel bakalım. Kızlar siz de gelin bakalım kızlar.
Tarçın.
En kötü yerden.
Gel bakalım. Gel biraz da şöyle gidelim.
Asiller buraya gidiyor.
Hı hı. Gel biz de gidelim hadi.
Baş.
Evet. Biz de gidelim.
Orada güneşlendiler.
Güneşlensin. Biz onlarla aslında top oynarız da onlar hemen topu patlatıyorlar. Tarçın. Bak Tarçın kalmış bahçede bak.
Biz de verdik.
Tarçın. Dur onu kurtaralım gel. Tarçın gel.
Hala elma Tamam.
Kızım. Neredesin? Gel.
Hadi.
Tarçın. Gel bakayım gel gel gel.
Yeter.
Gel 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 Tarçın gel. Gel sen gitme, onlar çıkacak şimdi gel. Neyse kendisi çıkar herhalde, gel bakalım.
Sırtında yaprak.
Olsun.
Hoş. Çık.
Kaldı bende.
Oldu mu?
Hı?
Oldu mu?
Hı hı.
Hoş tamam mı?
Hı.
Ben nasıl ondan
Asil. Asil. Gel bakayım. Gel buraya. Gel. Bana gel.
Hı.
He.
İşte şimdi de çıkmış.
Evet. Bunlar yorulmuşlar mı?
Hoş.
Aa evet. Aa, Tarçın geride kalmış. Bak bak bak. Tarçın. Hadi gel bakayım. Gel yavrum gel. Gel bebeğim hadi. Gel. Baran. Tarçın al da gel yürü.
Kuşlar tarçın hadi.
Hadi bakalım korkma. Tarçın al da gel. <laughs>
Bir, bir yandan da Çınar.
Aa, kaçtı.
Kaçıyor ben senden tarçın.
Kaçıyor.
Tamam. Oo, Çınar Bey de geliyorlar. Arkadaşlar bugün çocuklar için güzel bir gün. Hava da güzel. Köpekleri de sevdikleri için güzel bir eğlence yapalım bakalım.
Hı. Hoş. Geçti benim önümden.
Hı? Evet. Evet Baran. Gel bakalım.
Yolun önünden.
Şöyle bir tur atalım gelin. Köpeklerle beraber bir tur atalım. Tarçın gelmez zaten. Tarçın şimdi eve gitmiştir o. Evet.
Gelin ya. Geçmeyin.
Hı hı. Evet. Onlar gördüler şimdi bunu var ya, dayanamıyorlar.
Bizim kaldı.
Evet.
Hele buraya gelin.
Ha ha.
Koş. Koşalım.
Hop. Bak bak bak. Bak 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 şöyle yapıyor. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hmm. Hop hop hop. Aferin. Oo.
Aldı. Kaptı. Kaptı.
Ateş böyle vermiyor.
Aa, sileri.
Hop.
Hop. Oo. Gel. Gel bakayım. Gel. Hadi bırak bakayım. Asil bırakır mısın? Şşş, hayır dedim ama.
Ondan sonra
Hayır. Efendim. Abi düz devam ediyorsunuz. Aşağı yukarı iki yüz metre yukarıda sağda.
ya kavga etmeyin. Ay. Kavga yapıyorlar. Ağzı kopacak. Ağzı kopacak diyor. Kavga yapıyorlar.
Yukarıda mezarlık var, bilmiyorlardı. Onu tarif ettim. Yine Asil yine başardı.
Bir şey ne yapacağım?
Asil yine başardı. Evet şimdi Asil bırak, hayır. Şşt. Tamam.
O patlattı.
Tamam şimdi devam ediyoruz. Şimdi devam ediyoruz.
Oy ay ay.
Hop yap. Hop hop hop. İşte bak. Oh. Asil bırakır mısın? Asil bırakır mısın? Tamam, tamam, tamam. Hadi bak.
Ay ay.
Gel.
Kavga etmek yok.
Ha. Hayır. Kavga etmek yok. Al bakayım. Al. Al. Oğlum güç denemesi yapıyoruz ya. Ama tabii Asil sen güçlüsün, tamam.
Götürüyor.
Anladık da yani. Bayanlara daha çok arada bir şey yapman lazım yani.
Kandırdı.
Jest yapman lazım. Yapmıyorsun.
Aa, ben kandıracağım.
Bayanlara. Çocuklar dikkat. Tamam. Araba oradan geçti. Gel bakalım şu kepçeyi bakalım gelin. Hadi bakalım kepçe.
Ya kaptı. Ateş kaptı. Ateş kaptı götürüyor.
Ateş mi aldı? Evet.
Ne çeker?
Ateşi alkışlıyorduk. Ateşi alkışladık çocuklar.
Değil mi? Ben ne yapayım?
Selamünaleyküm Ahmet abi.
Güzelim gibi aldı kaçtı. Kepçe bu.
Evet, kepçe burada çocuklar.
Niye kepçe buraya geldi?
Niye geldi? Buraya ev yapacaklarmış. Onun için yerine yapacak kepçe.
Bunun içinde şoför var mı?
Yok, şu an şoförü yok, gelmemiş. Bugün yasak var. Onlara çalışmak yok.
Bak şimdi nereye oturdu? Ateş değil, ateş o.
Ateş o.
Ateş tasmasız olanlara.
Yukarı cenaze gidiyor herhalde ki.
Ateş cenaze.
Ateşi bir ceza
Hoş.
Ee, Asil, Ateş. Gel bakalım.
Bana ateş.
Efendim.
Ha burada işte yeter.
Evet. Hadi çocuklar eve gidelim.
Asil yolu çok seviyor. Asil yolu çok seviyor. Gitti Asil yolu. Buradan ateş gitti. Daha buradan gitti.
Ateş gel bakayım.
Kuş aşağı gidiyor. Ne Bak. O bir şey. Araba yapmışlar buraya. Buraya yine araba yapmışlar. Bunu da yapmışlar. Bunu da. Hep
Hayır Asil, hayır. Hayır gel.
böyle. Hep bana benziyorlar.
Tarçın nerede şimdi?
Boş evde.
Hmm.
Bahçeler, bahçeler. Buna bu kim?
Hmm. Ne yaptı? Yoruldular mı bunlar? Ha? Gelin bakalım hadi. Hadi gelin bakalım.
Boş.
Asil. Asil. Ateş gel. Gel buraya. Otur bakayım, gel buraya gel. Asil gelir misin? Buraya gel Asil. Asil gel.
Şöyle, böyle, böyle.
Otur gel Asil. Asil. Gel. Evet. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.